Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık hoş bir örgü modeli çalışması yapacağız. Ben bu modelimi koton bir iple çalışma yaptım. Siz dilerseniz merserize bir iple ya da normal bir iple de çalışma yapabilirsiniz. Bu modelimizi istediğiniz örgülerinizde rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir model. Yazlık, hırkalarda, tuniklerde ve süeterlerde kullanacağınız bir model. Örülmesi kolay, hoş bir model. Umarım siz de severek örersiniz. Arkadaşlar şimdi örgümüze başlayalım. Ben şişme ilmeklerimi attım. İki sırada düz örgü ördüm. Şimdi modelimizi uygulayalım. Bir tane kenar ilmeği ördüm, bir de yanına düz ilmek ördüm. İki tane ilmeğimizi böyle genişletiyoruz arkadaşlar. Yönünü düz bakacak şekilde iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir, iki tane şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Yandaki iki ilmeği genişletip ikisini birlikte örüyorum. Bir, iki tane şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Yanındaki iki ilmeği tekrar yönünü düz bakacak şekilde ikisini birlikte örüyorum. Bir, iki tane şişime dolayıp iki ilmeği birlikte örüyorum. Yanındaki ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Bir, iki tane şişime doluyorum ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Bütün sıramızı ipimiz ön yüzünde ters olarak örüyoruz. Bu şişimize iki tane dolamış olduğumuz ilmeğimizi bir tane örüyoruz, şişimizden bırakıyoruz. İki tane ilmeği ters örüyoruz. Bu şişimize iki doladığımız ilmeği bir tane örüp şişimizden bırakıyoruz. Bir, iki tane örüyorum. Bu ilmeğimizi tek örüp şişimden bırakıyorum.
Şimdi örgümüzün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Bu iki tane şişimize dolamıştık. Bir ilmek örmüştük. Onu örüyorum ve yanındaki boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum. İki tane düz ilmeği örüyorum. Bu boşluktaki bir tane ilmeğimi örüp yanından bir tane ilmek çıkartıyorum. İki ilmeği örüyorum. Bu bir tane ilmeğimi örüp yanındaki boşluktan bir tane çıkartıyorum. Bu şekilde ön yüzünü bu şekilde örüyoruz. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi ipim ön yüzünde ters örüyorum. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik arkadaşlar. Modelimiz belirginleşti. Şimdi modelimizdeki ilmek yerlerini değiştireceğiz. Kenardan bir, iki tane arkadaşlar bu orta boşluktan iki ilmek oluşturduk. Önce iki tane doladık. Bir ilmek ördük, sonra yanından bir ilmek daha çıkarttık boşluktan. Bu iki ilmeğimizi şimdi kenar ilmeğimi alıp aynı uygularsam buradaki boşluklarımız üst üste geliyor. Bunları kaydırmamız lazım. Buraya, bu kısma uygulayacağız. Şimdi ilmeklerimi örüyorum ve bu ortadaki iki tane düz ilmeğimiz vardı. Bir tane de boşluktan bir ilmekle birlikte ikisini birlikte örüyoruz. Bir, iki şişimi doluyorum. Yandaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki tane şişime doluyorum ve yanındaki ilmeği örüyorum. Ve tekrar iki ilmeği, bir, iki, yanındaki iki ilmeği.
Ve bu şekilde ön sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. İki tane şişimize dolamıştık. Bir tane ilmek örüp şişimizden bırakıyoruz. İki tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Tekrar iki tane dolamış olduğumuz ilmeği bir tane örüp bırakıyoruz. Bir, iki tane ilmek örüyoruz. Yine dolamış olduğumuz ilmeği bir tane örüp bırakıyoruz. Örgümüzün arka yüzü. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Tekrar bu yanlardan ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Düz ilmeklerimi örüyorum. Ortada bir tane, iki tane şişimize dolamış olup bir tane ilmek örmüştük. Onu da örüyoruz. Onun yanındaki boşluktan bir tane ilmek alıyoruz. İki tane düz örüyoruz. Ortadaki ilmeğimizi örüp yanındaki boşluktan bir tane ilmek çıkartıyoruz. İki tane ilmeğimizi örüyoruz. Ortadaki ilmeğimizi örüyoruz. Yanındaki boşluktan bir tane ilmek alıyoruz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İpim ön yüzünde. Şimdi yine ilmeklerimizi şaşırtacağız arkadaşlar. Modelimiz oluştu. Yine bu üçüncü sırada alt sıradaki gibi başlayacağız. Yani buradaki yuvarlaklarımız üst üste gelmeyecek. Kenar ilmeğimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe örüyorum ve iki ilmeği genişletip birlikte örüyorum. Bir, iki tane şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeği Birlikte aldım. Şişime iki tane doladım. Tekrar iki ilmeği birlikte aldım. Yanındaki iki ilmeği birlikte ördüm. Bir iki tane şişime doladım ve iki ilmeği birlikte aldım. İki ilmeği yönünü ters ördüm. Bir iki tane şişime doladım ve yanındaki ilmeği aldım. Ve kenar ilmeğimi aldım. Ön sırayı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu şişimize iki tane doladığımız ilmeği bir tane örüyoruz. Bir, iki tane ters örüyorum. Yine bu ilmeğimizi bir tane örüp bırakıyorum. İki tane düz örüyorum. Bu ilmeğimizi bir tane örüyorum, bırakıyorum. İki ilmeğimizi ters örüyorum. Bu şekilde arka yüzümüzü tamamladık arkadaşlar. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Buradaki bir tane ilmeği örüyorum. Yanından bir ilmek daha çıkartıyorum. İki tane düz ilmeği örüyorum. Ortadaki tek ilmeği örüyorum ve yanından bir tane ilmek daha alıyorum. Örgümüz bu şekilde arkadaşlar. Örülmesi kolay, çabuk örülen bir model. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz, keyifle örersiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.